Ayağını indir. Ben hava yastığıyım. iki yüz kilometre hızla patlarım. Açılırsam seni kamp sandalyesi gibi katlarım. Bu anahtarlık beş kilo. Yeter artık. Beni aşağı çekiyorsun. Kontak göbeğimi mahvediyorsun. Yanıyorum. Vitesi küçült. Çok ısınırsam çalışmayı bırakırım ve uçurumdan aşağı gideriz. Ben lastiğim. Kelim. Bana bak, dümdüzüm. Hiç yol tutuşum yok. Bir yağmur birikintisi olsa uçurumdayız. Donuyorum. Bal gibi bir kıvamdayım. Hemen gaza basma. Isınmama izin vermezsen piston çatlatırsın. Yıka şunu. Kuş pisliği asit gibidir. Verniği yiyor. Güneşte bırakırsan boyada kalıcı iz bırakır. Su nerede? Kupkuru kaldım. Şu çığlığı duyuyor musun? Camı çiziyorum. Ben yakıt pompasıyım. Serin kalmak için benzine ihtiyacım var. Depoyu doldur yoksa yanarım.